Belediye? Hayır, niye belediye başkanı oldu abi? Kim abi? İmamoğlu. Biz hayır bir dakika, biz Kürtler verdik de oldu yani.
Tayyip Erdoğan da Kürtler verince terörist olmuyor.
Ya git ya ki.
CHP verince abi Kürtler veriyor.
Hayır abim. Bak zorunuza gitmesin bak.
Senin de zoruna gidiyor. Kürtler terörist değil.
Bir dakika. Zoruna gitmesin.
Senin de zoruna gidiyor.
PKK ile bir oldu.
Peki Esenler, Bağcılar, Bakırköy.
Hala.
Ya abi HDP'li insana yıllardır AK Parti'ye verince terörist değil, CHP verince terörist.
Ya ben ne diyorum? Ben ne diyorum ben? Hayır, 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 hayır.
Buna da karşıyım ben. Vatandaş, yaşlı dede, nene bunlar nasıl terörist?
PKK ile bir oluyor. PKK ile bir oluyor.
Ya PKK dediğin kim alıyor?
Abi karşı tarafta sen bunu söylersen karşı tarafta bize koyun olarak görüyor.
Demirtaş demek. Abi Tayyip Erdoğan da veriyor.
Ona bakarsan abi sen böyle PKK dersen.
Ben Kürdüm. Adam ben 250 kişi yanında çalışıyordum.
Tamam.
Bak bir dakika, bir dakika dinle beni. Bana dediler ki sen Kürt olamazsın dedi. Niye?
Peki sana bir soru abi.
Bir dakika, bir dakika abi lafım bitti.
He. He.
Dedi sen Kürt olamazsın. Niye dedim? De sen APO'ya yardım etmiyorsun. Aldı aile yarısını APO'ya göndermiyorsun.
Peki sana abi 3 ay sonra Tayyip Erdoğan HDP'yle barışsa hain diyecek misin?
Bunun ötesi var mı?
Siyasi parti diyeceksin. Hemen döneceksiniz. Her zaman PKK terörist
Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğim derse Tayyip hiçbir zaman onlarla birlikte olmaz. Adam bas bas bağırıyor. Abdullah Öcalan'ın heykelini dikeceğim diyor ve biz PKK'lı değiliz.
her zaman. Tamam niye
PKK'lısı.
cezası niye veremiyorsun?
He, çıkartacağız diye yalvarıyorlar ama.
He? Tamam da ceza da ver.
He.
Adamı yargılayamıyoruz.
Hiç de değil kardeşim.
Adamın suçu varsa yargıla.
He.
Devlet
Yargılayacaklar.
bir küfür et anında seni hapse atabiliyor. Ama zenginleri atamıyorsun.
Abi iyi de niye abi bir şey abi hep sen anlatıyorsun ama iyi de bir şey diyeceğim.
Aşiret ağası. Doğuda terörü kim destekliyor? Aşiret ağası. Bunları niye atamıyoruz?
Hepimiz bak bu coğrafyanın insanlarıyız yani. Ben Kastamonu, o mesela başka yer giden verecek. Kazanırsa kazanana saygı duyulan büyük olursa zaten barış içinde yaşayacağız abi ya. Sen diyorsun ki Suriyeli. Benim yaşadığım gariban yerdeki Suriyeliler gariban. Ama ben İstanbul içine buraya çıktığımda ooo iki taraf var abi. Benim yaşadığım yerde gariban ailesiyle herkes bana yardım edene, ben de komşumu söylüyorum. Suriyelileri ekmek veriyor benim ablam. Benim doğudan bu tarafına geldiğinde Suriyeli bu bölümlerde yakmış mangalı oturmuş eğleniyor. Bu da kötü gün. Bu da doğru abi. Bunda da haklısınız. Buna bir şey diyemiyorum. Ben engelli bir vatandaşım. Şimdi görsem saygı duyarım CHP'ye. AK Parti'yi ben diyorum onu, diğerlerinin de aynı ama öz eleştiri yapmak gerekirse yapıyorum. Kötü mü kötü. Ekmeğin en aşağısına da düştüm. Yemeğin en şeyine de düştüm. Ama bir seçim yapmam gerektiği zaman da yine bunu seçiyorum abi. Kötünün iyisi de deyip yine bunu seçiyorum yani. Elden yapacak bir şey gelmiyor. Başka diye bir... He? Buyur. Abi az önce söyledim sen yoktun. Seçim yapıldı değil mi? En zor zamanı abi Allah için en zor zamanı bu zaman değil miydi?
En zor zamanı derken kardeşim bak.
Yani o hayır abi ekonominin en kötü zamanı seçilmesi gereken yerde niye bir daha seçilmedi?
Abiciğim senin halkın Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları doğru yola gitti ve verdi.
Gel gel abi gel gel.
Ve şu anda Türkiye Cumhuriyeti'nde 3000 tane Suriyelinin verdiği oyu anladın mı? Artı yurt dışından gelen 2 milyonla ne yapar? 5 milyon. Arada kaç milyon fark vardı?
2,5 milyon.
Kim yani kim kazandı kim kaybetti sence?
Peki abi ama işte bunu anlamıyorum. Bak Diyorum, saygıda şey yapmak istemiyorum.
Ya şunu söylüyorum bak.
Hepsi Suriyeli miydi abi ya?
Abicim Suriyeli değildi. 3000 Suriyeli vardı. 2000 de Türk vatandaşı vardı. Bak şu anda adamlar dolarını, markını, eurosunu bozduruyor. Ben de kredi kartıyla alışveriş yapıyorum. Memlekete gideceğim diye.
Tamam.
Anladın mı?
Abi ekonominin kötü olduğunu söylüyorum ama sadece Suriyeli'ye bağlamamak lazım.
Ama adam çıkar diyor 100 euroyu.
Güzel abim benim.
Abicim anlaşılan şu yani %48'e de %52, arada 4000 oy varsa 5000 Suriyeli'nin de yurt dışı oyları şey yaparsa 5000. Yani Kılıçdaroğlu elinden geleni yaptı. Ve kırsal kesimde dedi ya Kılıçdaroğlu. Doğru söylüyor arkadaşlar, ben doğuluyum. Ama kırsal kesimde gerçekten adam bir tane emeklisi varsa ya da bir kişi bir tane hayvanını geç şey diyorsa ve de devlet buna yani katkı payı veriyorsa burada ne yapıyor? Diyor ki İstanbul'daki batıdakiler beni ilgilendirmiyor. Gidiyor AKP veriyor. Ama bizim sahil kesimleri diyor ya, adamlar bilinçli insanlar CHP verdi. Yani az düşünceli insanlara herkese saygım vardır. Onlar da genelde AK Parti'ye verdi.
Ama güzel abim sen diyorsun ki hayvanı olan, yiyeceği olan Tayyip'e verdi diyorsun. Peki Kılıçdaroğlu'nun, bak güzel insan diyorum ben, bende hakaret yok. Al. 500 lirayla köylü geçinir diyor abi ya. Onu verenler ona verdi diyor.
AK Parti, şunu söylüyorum, ben AK Parti üyesiyim, hala de üyeyim ama 3 dönemdir de vermiyorum.
500 lira eline alan vermedi bana diyor ya.
Şu anda da hala üyeyim. 3 dönemdir de vermiyorum. 2010'dan, 2002'den, 2012'ye kadar bu parti doğru düzgün yönetti. Ama
Yalan diyemeyelim. Büyük bir abimiz yani. Yalan demekle ortamım şey olur. Güzel tartışma konusu.
ben yalan söylemiyorum abi, E-Devlet'ten göstereyim ben sana.
Hayır abim diyor. Ben diyorum abi yalan diyor diyor da yani hayvan olur. Peki abi eğer seçim tersine dönseydi abi. Tersine dönseydi. Suriyeli de yaşıyor burada. Her memleket Afgan da yaşıyor. Tayyip yaptı.
O ilk
Eğer CHP kazansaydı ne olacaktı?
elinde patlayacak Türkiye.
Nasıl?
Elinde patlayacak Türkiye. Zaten sıfır ekonomiye düşmüş. Bu sefer de 5 yılı doldurmadan erken seçime gideceklerdi yani.
Hayır o zaman da demeyecekler miydi? Abi eğer bak güzel abi eğer seçilseydi CHP yine seçilseydi yine Suriyeliler bu sefer AK Parti kısmı bizden olan taraflar Suriyeliler verdi bu sefer bu taraftan verdi. Aynı konuşma yine olmayacak mı? Onu soruyorum yani.
Aynı konuşma olmayacaktı çünkü Suriyeliler şu anda ülkemizde o kadar yoğunlukta Suriyeliler olmasa diyorum ki eşit kafa kafaya giden ve dış ülkeden gelen oylarla da İstanbul'da ya da Türkiye genelinde yaşayan Suriyeliler seçimi etkili diyorum kardeşim.
Tam etkili. Peki sonucun ne abi? Peki bu geldi artık herkes biliyor ki 5 yıl görevde bu adam. Ölmezse tabii. Allah izin.
Allah göstermesin, kimsenin ölmesini kimse istemez hani.
Tam yok ölmezse. Peki abi çözüm ne sence? Şimdi seçildi artık ileri gidecek. Ne yapacak? Evet.
Tarıma destek vereceğim en basiti.
Bak kardeşim bir şey söyleyeyim.
Sadece siyahya destek verme.
Bak şunu söylüyorum bak, çiftçi bizim orada eskiden bizim ilçede arpa ekerlerdi, buğday ekerlerdi.
Abi öyle bir söylüyorsun ki o ona vermedi buna vermedi.
Ya
Sanki Tayyip'le yan yana geziyoruz biz yani.
kardeş
Bununla geziyoruz o vermiyor bu vermiyor sanki.
çiftçiye hiçbir türlü yardımda bulunmuyor. Bak Adam çekmiş Türkiye Cumhuriyeti'nin şeyini.
Herkes bu devlet şöyle, devlet böyle. Devlet ne bileyim memuruna versin, amirine versin, emeklisine versin. 6 ay içerisinde 3-4 defa emeklilik zammı yaptı. Ama bu halk ne yapıyor? Ne yapıyor bu halk? Ev kirasını 400, ne bileyim 4000 lira, 40 bin lira alıyor. Ne cep şeyden elden alıyor. Niye? Devlete vergi vermemek için. Ne bileyim ev alıyor, evi 100 bin liraya alıyorsa 50 bin lira gösteriyor. Niye? Devlete vergi vermemek için.
Şunu söyleyeyim bak.
Sen devlete vergi vermezsen bu devlet hiçbir zaman kalkınamaz.
Şu anda zaten vergi veriyorsun sen.
Avrupa işte veriyorsun ama kaçıranlar.
Sen SSK'da çalışıyorsan, özel şirkette çalışıyorsan illaki devletten mecburi vergi veriyorsun, alıyorsun ve sen hak ettiğin şeyi devlet de sana şey yapıyor.
Sen veriyorsun, öbürleri hep kaçırıyor. Ben halk niye vermiyor? Halk da versin. Öbür ülkelerde, Avrupa ülkelerinde hayır hiç dedi. Avrupa ülkelerinde inan ki kazandığın paranın belli miktarını devlet sen kendin arıyorsun ki ben şu kadar fazla kazandım diyerekten. Niye? Devlete vergi yapmak için, katkı payı sağlamak için. Bu devlet tabii ki ya.
Sen de veriyorsun kardeş, devlete vermiyor musun sen vergini?
Ben vermeyen çok insan tanıyorum.
Nasıl tanıyorsun?
Ev kirası da hep cepten alıyor. Niye?
Ev kirası cepten alıyorsun değil.
Niye bankadan değil? Niye?
Ben kardeşim, banka zaten şu anda sosyal olarak bankadan alınıyor ev kiraları.
Niye elden alıyorsun? Niye bankaya versin? Çünkü vergi ödeyeceksin. Devletten kaçıracaksın. İşte hiç de değil, hiç de değil.
Ve şu anda oturduğum apartmanı komple Araplar aldı kardeşim, Araplar.
Ben 100 tane insan tanıyorum ha çevremde.
Abi sadece abi güzel abim sadece tamam neyse.
Hiç de değil, hiç de değil. Hep devlet versin diyorlar, hep devlet versin. Ama devlet
Yenile kaydı.
İyi, ekonomi güzel tabii. Allah'a çok bak. Bayram ikramiyemizi de aldık.
O zaman Tayyip Erdoğan'a sen yalancı diyorsun Cumhurbaşkanımıza.
Bayram ikramiyemizi de aldık. Her şeyimizi aldık.
Ekonomi kötü diyor.
Daha Tayyip Erdoğan
Cumhurbaşkanımız kötü diyor, dayı iyi diyor. Ekonomi zorluklarımız var, kötüyüz diyor.
kötü müdür?
Sen Cumhurbaşkanı yalancı diyorsun o zaman.
Hadi ya sen bırak ya, bırak ya bu işleri. Bırakın bu işleri.
Senin mantığına bak, adamı yalancı çıkartıyorsun.
Allah Allah
Ekonomi.
ya bırak ya lan.
Dayı maaşı ne kadar? 8-9.
Ya baş Allah bir şükür.
Ya ben 8 bin lira, benim ekonomim iyidir kardeşim.
Allah bir şükür.
Kurban alabilir misin?
Ben 8 bin lira alıyorum.
Alamazsın.
Aldık aldık aldık.
Kaç paraya aldın? 12-13 lira.
5 lira ne kırı?
5 lira yok kurbanı sen öyle.
Ben 8 bin lira alıyorum. Benim ekonomi kötü, bozuk.
Allah Allah Allah.
Tavuk olmuş
Allah Allah.
Nasıl oluyor?
%100.
Nasıl oluyor?
Ya.
Vallahi ekonomi hiç iç açıcı değil. Hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Tabii durumu iyi olan, geliri iyi olan insanlar var ama bu insanlar bizim gibi sabit gelirli maaşıyla geçinen insanlar değildir muhtemelen. Yani kira geliri olan veya Avrupa'dan çalışıp Türkiye'de harcayan. Yani bugün Türkiye'de geçinebilmek için Euro ile dolarla kazanmanız lazım. Avrupa şöyle söyleyeyim, yani Türkiye'de aldığınız asgari ücretle Almanya'da ya da Amerika'da daha fazla ürün satın alabiliyorsunuz. Yiyecek, içecek. Sadece kiralar dolar bazında olduğu için daha yüksek. Ama mesela et buradan daha ucuz. Dolarla da, euroyla da, Amerika'da da, Avrupa'da da daha ucuz. Onun için bu enflasyonun bir an önce düşmesi lazım. Yani ekonominin iyi olmayacağını ya da bir felaket tellallığı yapmak için bunları söylemiyorum ama ya hepimiz bu hayatın içerisindeyiz. Hepimiz sıkıntıları yaşıyoruz. İşte ev kiraları başına almış gitmiş. Kiralık ev yok. Ev sahipleriyle kiracılar mahkemelerde. Bugün İstanbul'da 1+0 daireler 10 bin liranın üzerinde. Asgari ücret 8 bin lira. Yani iki kişi çalışıp bir aileden sadece evinin kirasını ödemesi lazım. Bu insanların bir çay şurada 10 lira. Bir bardak çay 10 lira. En ucuz şey işte 0,5 milimlik su, o da 5 lira. Yani 1 liranın 2 liranın artık 10 kuruş kadar hükmü yok. 10 kuruşlar 5 kuruşlar var da onlar artık hiç sorulmuyor, aranmıyor.
Yani ekonominin iyi olduğunu söyleyemeyiz.
Sana bir sorabilir miyim? Bizim paralar sayalım. 200 liramız var değil mi? 100 liramız var 300, 50 liramız var 350, 10 liramız var 360, 20 liramız var 380, 5 liramız var 385. Adamların en düşük doları 100 dolar ya da 50 dolar. 50 dolar ya da 20 dolar diyelim. 20 dolarını bile alamıyoruz. Bak bizim bütün paraları topluyoruz. Ya da bizim en büyük paramız 200 lira, adamın 10 dolarını alamıyoruz.
Evet, evet. Evet.
Yani bundan anlarız ekonomik kötü. Gerisine gerek bakmamıza bile gerek yok.
Ya şöyle şimdi bazen diyorlar ki işte biz Avrupa ülkesi miyiz veya biz Amerika mıyız? Biz dolarla değil de TL ile konuşalım diyorlar. Bunu söylerken güzel. Yani bunu söylemek güzel. O zaman bize şöyle bir şey yapsınlar mesela. Bize ürünleri TL ile ucuz satsınlar.
Satamaz abi.
Devlet bize elektriği, devlet bize doğalgazı, devlet bize petrolü, vatandaşın aracında kullandığı işte bütün kalemlere giden bütün enerji maliyetlerini, iş gücü maliyetlerini devlet bize ucuza veya gıda ihtiyacımızı devlet bize ucuza TL ile satsın. Biz dolara karşıyız kardeşim.
Mesela ben asgari cezamı istemiyorum. Ne yapacak bana? Otobüs parası almayacak benden. Kiramın yarısını devlet ödeyecek. Elektrik suyun yarısını devlet ödeyecek. O zaman ben zam istemiyorum. 10 sene zam yapmasın. Bunları ama karşılasın. Bak hepsi değil, yarısını istiyorum.
Kendine bakamıyor.
He. Bunu devlet karşılarsa biz geçiniriz.
Şöyle bir şey, bir taraftan globalleşmeden, dünyayla entegre olmadan bahsediyorlar. Serbest piyasa ekonomisinden bahsediyorlar. Öteki taraftan da tutup işlerine geldiği zaman işte biz dolarla ne işimiz var diyorlar. Vallahi hiçbir işimiz olmasın dolarla yani. Hiçbir işimiz dolarla olmasın. Ama burada üretimde bağımsız olmanızla ilgili bir şey. Bu teknolojiyle bağımsız olmanızla ilgili bir şey. Bütün her türlü mamulde, özellikle yarı mamullerde, sanayinizde, tarımda bile dışarıya bağımlıyken ekonomide bağımsız olmak imkansız. Ama ben şahsi olarak bir sorunu daha dile getirmek istiyorum. Türkiye'de 600 bin tane bit çalışanı var. Bunlar belediye taşeron şirketi çalışanı, belediye şirketlerinde çalışan 600 bin çalışan var ve bu insanlar asgari ücrete mahkum bir şekilde çalışıyor. Aynı işi yaptıkları insanlar en ucuz 20 bin lira, 22 bin lira, 25 bin lira, 30 bin lira alırken bu insanlar 8 bin liraya insani olmayan şartlarda çalışıyorlar. Türkiye'nin tamamında ve iktidar bunların sesini duymak istemiyor. Biz size kadro verdik diyor. Kadro falan vermediler. Kadro verdilerse bu kadronun sosyal hakları nerede? Sosyal hakları verilmeden bir kadro olması imkansız. Bu sorunun özellikle ulusal medya tarafından, özellikle de Halk TV tarafından gündeme getirilmesini çok isterim. Çünkü taşeron kadro meselesini de Sayın Kılıçdaroğlu daha önce Ahmet Davutoğlu'yla o zaman AK Parti'nin başında vardı. O dönemde vaat etmişti taşeron kadro vereceğini ve AK Parti yapmak zorunda kalmıştı. Ama bunu kısmen yaptı. Yani bitlerdekilere vermedi, kitlerdekilere verdi. Şu anda bitlerde mağduriyet devam ediyor. Özellikle muhalefetin seçim üzeri bu konuya değinmemesi de benim için çok acıklı. Belki de şu anda iktidar veya Cumhurbaşkanı Kemal Kılıçdaroğlu olabilirdi. Ama bu konuyu hiç gündeme getirmedi ve 600 bin tane bit çalışanını aileleriyle birlikte yok saydı. Aynı şekilde iktidar da buna devam ediyor. Biz bu sorunun görülmesini istiyoruz. Teşekkür ediyorum.
Geçiniyorum Allah'a şükür.
İyi diyorsunuz.
Ha, sıkıntı yok benim için.
İnsanlar aç.
Ha, kötü olanlar var. Ya aç derken herkes tam böyle ekmeğe muhtaç değil. Yani genel olarak insanlar aç, işte aç falan diyor, bir alışkanlık olmuş.
Alışkanlık yapmışlar.
Yok, açlık alışkanlık olmaz. Açız demek alışkanlık olmuş. Bazı insanlar öyle düşünüyor.
Doğru abi.
Ekonomi üzerinden hani açız, şöyledir, böyledir. Sonuçta bir seçim oldu. İnsanlar yine seçimini yaptı. Demek ki memnundur.